Düşünceleriyle hızla çalışan insana ve ketumca süren çağa farklı bir zaviyeden bakma imkanı veren, ülkemizin en büyük değerlerinden Alev Alatlı, milletini küçümsemediği, halkının meselelerini kulak ardı etmediği ve ortaya kalıcı çözümler koyabildiği için gerçek bir münevverdi.
Zaman içerisinde de yani dünyanın ne zor bir yer olduğunu insan öğrenince kalıp da bir müdahale edecek bir şeyler olması gerektiği gibi bir duyguya kapılıyor ister istemez.
Yazar, ekonomist ama hepsinden önce bu dünyaya bakış açısıyla zihinlerimizde iz bırakan bir isim oldu. Fikriyat'a verdiği röportajında bilginin bir adım sonrası geleceğe uzanan projeksiyon yapmayı kolaylaştırır. Nereye varabileceğinizi kestirebilirsiniz demişti. Alatlı, kurtuluşun okumakta olduğunu vurgulayarak unutmayın, tabiat kanunudur. Bir çiçek varsa mutlaka bir çiçek daha vardır cümlesiyle bizi düşünce denizine doğru yolculuğa çıkararak ebediyete intikal etti.
Yani Allah'ın verdiği ömrü son saniyesine kadar anlayarak doldurmak istiyorum. Böyle bir tipim ben. Anlamaya çalışıyorum. Anladığım şeyden korkma. Ama hiç korkma. Ama anlamadığım zaman da fevkalade rahatsız olan bir tipim. İlla anlayacağım o ne oluyor diye. Böyle bir meraklı şey.